Videoya başlamadan önce bir oyun oynayalım. Oyunumuz beni taklit et. Şimdi ben ne yaparsamsa, siz de onun aynısını yaparak beni taklit edeceksiniz. Let's go disco. Oyunumuzun baş kısmında kırmızı abone ol butonuna tıkla ve şimdi o butonun beyaz olması gerek. Abone olundu yazıldısa, birinci görev tamam. İkinci görev, zil butonuna tıklayarak tümü yazısının üzerine getirin. Sonra bu videonun alt kısmındaki like kısmına bir kere tıkla. Ve yorumlara istediğin herhangi bir şey yaz. Şimdi videoya geçelim.
Merhaba.
Sakın şaşırmayın, bunlar sadece haber. Videoya B T S'in ağzından merhaba diye başlamak çok gurur verici bir his. Benim merhaba dememe gerek var mı? Bence yok. Çünkü B T S bizim için en güzel şekilde söyledi. Neyse, ben yine de diyeyim ki, My Lovers'lerim benden küsmesin. Merhaba arkadaşlar. Ben Shokky. Kanalıma hoş geldin. Bugün yılbaşı için bizlere vereceğiniz en güzel hediye işte bu. Sizin varlığınız bizi çok mutlu ediyor. Ama bizim de var olduğumuzu bilmeniz bizi sevinçten gözyaşına boğuyor. B T S bugün merhaba dedi. Ve bir Türk ARMY'in yorumunu okudular. ARMY'in yazdıkları beni duygulandırdı. Gerçekten Jungkook bunu olurken ağlayacaktım neredeyse. Gelin o videoya bakalım.
정말 비티에스를 사랑하는 터키 소녀입니다. <laughs> 나는 올해 비티에스에 대해 배웠습니다. 그리고 비티에스는 내 인생을 바꿨습니다. 저는 우울증과 불안을 가지고 있는 어린 소녀였습니다. 그러나 BTS 덕분에 나는 자신을 사랑하는 방법을 배웠습니다. 우울증과 불안을 처리하는 방법, 우울증의 바다에서 비티에스는 수영하는 법을 가르쳐 주었습니다. 비티에스에 정말 감사드립니다. 터키 팬들을 위해 merhaba라고 말할 수 있습니까? 행복해주세요. 행복해주세요. 오. Merhaba는 터키어로 안녕하세요라는 뜻인데.
Merhaba.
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 아, 터키에서 온 메시지네요.
Merhaba.
근데 한국어를 너무
어 그러면 어떻게 터키 인사말을
네, 한번 해주세요.
Merhaba.
같이 해줄까요?
일단 뭐 인사말부터.
같이,
자, 그 정씨?
둘 셋 하면 merhaba.
네네.
둘 셋.
Merhaba.
야.
Gördüğünüz gibi bir ARMY olarak yılbaşında aldığımız en güzel hediye. Kaçak link sayesinde B T S'in konserini izledim. Siz de izlemek istersenizse şu an karşınıza çıkan i butonundan izleyebilirsiniz.
Umarım bu sene, sizlere çok mutluluk getirir. Yılbaşına böyle göreceğimizi, kim bilebilirdi ki? Hayat sürprizlerle dolu. Sen de sürprizleri kaçırma. Kanalıma abone ol. My Lovers'lerimin yılbaşını kutluyorum. Sizleri çikolata sosu ile sosluyorum.